Arkadaşlar ben böyle şeylere, otantik şeylere bakar mısın? Mesela şu buzdolabının haline. Açsam açmasam bilmiyorum ki nasıl açılıyor. Ha, kapatın, kapatmışlar. Bayılıyorum. Şu ocağa bakar mısın? Zaten plazanın hemen yanında restoran var. İnsanlar yine kuyruk bekliyor. Hola amigo. Gördüğünüz gibi tıklım tıklım dolu. <laughs> Muy bien. Ciao. Noche.
Nos vemos, gracias.
İşte tekrar biz buraya geldik. Ah, kaktüs Tilcara. E, Editor. Arjantin Jujuy eyaletinden hepinize merhaba arkadaşlar. Jujuy eyaletinin Tilcara şehrindeyim. Geceleri biraz gezelim o zaman. Vamos! Arkadaşlar her yer tıklım tıklım dolu arabalardan gördüğünüz anlayacağınız gibi. Burada bir tane mekan var. Orada dolu. Öyle. Orada bir tane daha hostel var. Otel. Spa oteli burası. Ben şurada Tilcara Mistica Hostel'de kalıyorum. Gidelim. Arkadaşlar bir dolar bin iki yüz elli Arjantin pesosu oldu. bin iki yüz elli Arjantin pesosu yapıyor bir dolar. Dolar nereye gidecek böyle bilmiyorum artık. Hemen burada ee, incikçi boncukçu bir şeyler satıyor. Oraya göstereceğim de araba geliyor. Sağ tarafımda böyle yine elbise melbise bir şeyler satan yer var. Burada da böyle yazman, yazmani mi artık neyse anlamı ne bilmiyorum. Yazman diyor, yazman aynen art yazman. Burada e, terere, gitar, işte süsler müsler satıyor, mate. Burada hemen yemek restoran yeri var. Ne kadar güzel bir yer görün. Öyle hemen göstereyim. Çok keyifli güzel bir yer değil mi? Burada da Antolina diyor. İlk <laughs> okuduğumda Anatolia dedim. Anatolia Antalya? Acaba dedim ana Anatolia değil Antolina'ymış. Bu da elbise falan satıyor. Hola amiga. <laughs> Burada da elbise satıyorlar. Böyle dükkanlar var. Aa, bugün amen günü. Doğru. Burada amen var bugün. Hiç girmeyeceğim.
No no problema. Ee, gündüz şuraları göstermiştim. Oralara bakalım ne kadar kalabalık. Akşam saat şu anda kaç bilmiyorum, bir bakıp geri döneyim. Arkadaşlar akşam saat dokuzu yirmi falan geçiyor. Allah, düşüyorduk. Harbi düşüyorduk. Bakın burada bir restoran daha var. İnsanlar oturmuş yemeğini yiyor. Burada yine barımız, müziğimiz var. Dışarıda insanlar yok, içeride var. Vamos. Daha erken olduğunu düşünüyorum ama kalabalık yok bu akşam. Gerçi bugün ekstra bir soğuk var. Bakın burada resto bar var. Yine yemek yeri. Bakın hemen şurada okuyayım, yirmi bin demiş. yirmi bin on beş dolar yapıyor artık arkadaşlar. <laughs> Yuvarlamak, yuvarlamak kolay oluyordu. Pintas bilmem ne. Ne yirmi bin anlayamadım, bilmiyorum. Yemek olaylarının hepsini isim, isimlerini bilmiyorum. yirmi bin. on beş dolara. Burada altı bin var, dokuz bin var, toston, Medilanos. Geçelim. Yemek yeri işte arkadaşlar, yirmi, on beş yirmi dolara yemek restoranlarda yiyebiliyorsunuz. Yemeklerde böyle azıcık bir şey gelmiyor. Bildiğimiz et, tavuk, bla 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 yiyebiliyorsunuz. Bakın şurada güzel bir yer var. Yine incik boncuk bir şeyler satıyor. Yerel yerler şeylerden satıyorlar. Bakalım kapatmışlar mı? Çoğu kapatmış gibi. Burası gitmiyormuş. Burada çok güzel bir yapı gördüm. Tabii ki bu yapı. Bakalım. Yine bu da incik boncuk bir şeyler satıyor işte. Gördüğümüz gibi. O yapının devamı burası. Burası restoran işte, böyle pastalar falan var arkadaşlar, gördünüz. sekiz bin tiramisu var mesela, bakın. on üç bin üç yüz tiramisu. Ee, bu torta sekiz bin dedi. Hepsi, hepsi mi acaba? Hepsi değildir. Yani dilim dilimdir muhtemelen. Ya da belli bir şey, tam bilmiyorum. Böyle bir müzikli yemek yerimiz var. Eczane. Bu yol bir blok sonra plazaya doğru çıkıyor. Tilcara'dayız. Tilcara.
Dün akşam ben buraya geldim. Burası çok kalabalıktı. Şimdi tekrar bakıyorum. Oğlum kimse yok lan bu akşam. Ben erken çıktım. Gerçi ki bunlar onda on birde çıkıyor sokağa. Artık bilemeyeceğim. Burası sakin. Hola amiga, ¿cómo estás? Muy bien, ciao. Hmm, kızlara bak. Ne kadar tatlı. Bugün bana sakin geldi. Gerçi ben erken çıktım, ondan dolayı olabilir. Satıcı nerede? Gitmiş. Ya da sağda solda. Tezgahını bırakmış gitmiş. Çok güvenli bir şehir zaten burası. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Bakın arkadaşlar. Burada bir restoran var. Burada bu restoranda kuyruk var. Birkaç aile bekliyor gördüğünüz gibi. Restoran fiyatlarını hemen şöyle göstereyim. Ekran görüntüsü alıp bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz ya da durdurup bakabilirsiniz. Söylemeyeceğim. Restoran içi ne kadar tıklım tıklım dolu. Normalde bunlar e, akşam on bir gibi yemek yiyor ama işte bugün akşam erken davranmışlar. Burası da tam dolu olmasa da yine dolu. Birçok restoran var burada. Küçük şehir olmasına rağmen turistik çünkü. Hemen hemen böyle dolu oluyorlar. Şimdi bu ürünleri zaten bahsetmiştim. Bolivya, Bolivya, Peru ürünleri Bolivya'dan geliyor. Burada on dolar, yirmi dolar, otuz dolar satıyorlar. Ama ve lakin Bolivya'dan iki dolar, üç dolara alabiliyorsun. Hmm. Ben buraya gelmiştim. Burası bar. Hola amigo. Burası rock bar arkadaşlar. Şöyle göstereyim hafiften. Burası böyle rock bar. Hola amigo, ¿cómo estás?
¿Cómo te va?
Muy bien.
Hoy toca una banda tributo a Marley. Estamos cobrando un derecho de cinco mil.
Hoy, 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 oh, eh, entiendo, entiendo.
Tributo a Bob Marley.
Hoy no. Mañana me voy.
Mañana bien.
Gracias. Sí. Mi canal de, canal de YouTube. Videos.
Un gusto.
Ee, bu arkadaşımız, un minutos por favor, Turco. Bu, bu arkadaşımız e, solist, e, burada şarkı söylüyor.
Ustedes estuvieron ayer, ¿no?
Ayer sí, sí, mi aquí Turco, Türkiye.
Yo toqué la guitarra ayer.
Sí, sí, sí.
Yo estaba tocando.
Sí, sí, sí. Ciao amigo.
Un gusto, chicos, que anden bien, ¿eh?
<laughs> Muy bien.
¿Todo bien?
Ciao. Noche.
Nos vemos, gracias.
Empanada, pizza. Burada elbiseci var. Bakın arkadaşlar, şimdi size anlatmak istediğim olay şu. Un momentos, por favor. Küçücük bir dükkan. Hemen yalandan içeri göstereceğim size. İçeri gördünüz. Sadece bu kadar. Bitti. Bu burada ne kadar ne para kazanıyor? Kazanması açık olmaz zaten. Kazanıyor. Arjantin'de böyle dükkanları çok görebilirsiniz. Burası da plaza. Gündüzünü gösterdik, akşamını da gösterelim dedik. Bu akşam niye böyle kalabalık? E, ¿por qué eh, mucho personal no? No por personal. ¿Por qué?
Comiendo, están yendo a...
Ah, entiendo.
Es horario de comer.
Dale. Arkadaşlar ee, daha bazıları diyor yemek falan filan yiyor diyor. Daha zamanı değil diyor. <laughs> Bir, bir buçuk saat sonra çok insan olacak diyor. Ben bir, bir buçuk saat sonra aa, kim video çekecek? Hazır çıkmışım çekeyim. Akşamları da böyle. Saat dokuz buçuk. Bir, bir buçuk saat sonra daha çok kalabalık olacak. Bu kapatıyor. İşte plazanın her yerini göz, dük, e, plazada olan dükkanların hepsini göstermeye gerek yok. İşte aşağı doğru bir tane daha var, aşağı doğru bir tane daha var. Her yere böyle dükkan açmışlar. Böyle. Şurada şey var. Kaktüs. Kaktus. Espanyolcası kaktus. Bizde kaktüs Ü. Onlarda U geçiyor. Kaktüs adı da. Bunlar çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hepsi çok güzel. İzlemesi bile acayip zevkli. Ha ben pazar insanıyım. Böyle çarşı pazar gel abla gel beş lira beş lira hesabı. Bayılırım. Sabahtan akşama kadar pazarda durabilirim. Bayılıyorum gezmeye pazarı. Bakın ha, anlatmaya çalıştığım yerlerden biri bu. E, un minutos por favor. Bakın burada bir restoran var hemen. Zaten plazanın hemen yanında restoran var. İnsanlar yine kuyruk bekliyor. Hola amigo. Gördüğünüz gibi tıklım tıklım dolu restorantı. Gracias.
Şurada da hemen bir restoran var. Orayı da göstereceğim size. Ha, İnsanlar kuyruk bekliyor. Alt üstü yemek yiyeceksiniz ya. Burada hafif müzik de çalıyor. Restoran içi böyle bakın. Burada dolu. E işte restoran. Burası da işte havlu mavlu bir şeyler satıyor. Hmm, todo linda.
Sí.
Muy linda. Mira, vamos. Hola amiga, ¿cómo estás? Un minuto, eh, un minuto video no problema.
Hola.
Gracias, amiga.
Adelante.
Amiga, este, ¿dónde? Nombre.
Eso es chal.
Sí, chal.
Eso es, nosotros tenemos otro tipo de chal.
Eh, ¿cuánto cuesta uno?
Algo así en cien mil.
Sí.
Cien mil.
Cien mil.
Sí, es de- hecho en telar,
Entiendo.
de lana de llama.
Entiendo. Eh, Argentina, Bolivia, Peru.
Esto, Argentina.
Argentina orijinal.
Sí.
Orijinal Argentina.
Ori.
Dale.
Sí, de Rinconada bien.
Dale. Gracias.
De
Eh, cien. Cien mil.
cien mil con tarjeta. Ay, no me grabé.
E efectivo?
<laughs> Ochenta mil.
Ochenta.
Sí.
Peşin ödersen seksen diyor. Kartla ödersen diyor. Ee, yüz Arjantin pesosu. Transferia
Transferencia, noventa mil.
seksen. Ocho, noventa. <laughs> Oh, dale.
<laughs>
Gracias. Ama bakın arkadaşlar ne kadar güzel bir yatak yeri olmuş. Mi kanalda YouTube. Kanalda YouTube. Mi kanalda YouTube. Videos.
¿De usted? Ah, mire.
Sí, Türkiye, mi país İstanbul, Türkiye.
Uh, wow.
Sí. Le, aquí linda, lindo, süper. <laughs> İşte aşağı doğru bir girelim. Vay vay vay, bizim eski telefonlardan da var. Bakar mısın ne kadar güzel. Oo, çelik çömlek mutfağı. Arkadaşlar şu mutfağa bakar mısın ne kadar harika. Vay anasını. Ya işte buralar pahalı. Yani ne diyeyim şimdi? Nasıl anlatayım? Şöyle hafif de şuraya bakalım. Vay vay vay. Gerçekten çok güzel yapmış. Ben kapatayım, bir iki fotoğraf çekeyim bari. Arkadaşlar ben böyle şeylere, otantik şeylere bakar mısın? Mesela şu buzdolabının haline. Açsam açmasam bilmiyorum ki nasıl açılıyor. Ha, kapatın, kapatmışlar. Bayılıyorum. Şu ocağa bakar mısın? Vay arkadaş ya, böyle şeylere var ya, bayılıyorum ya. Ne kadar güzel. Vay vay vay. Çıktım gidiyorum. Teşekkürümüzü ettik.
Plazanın hemen yanında. Buraya gelen görür zaten. Puyo, kasa, deko. Deko dekorasyon mu acaba? Puyo nombre normal isim. Kasa zaten ev. Öyle bir şey. Burada da bir küçük kapalı çarşı var. Umutos hemen hızlıca girdim. Ayakkabılar satıyorlar, elbiseler satıyorlar, montlar satıyorlar. Böyle küçük bir çarşı. Hızlıca girdim. Şurada pizza, pizzacı var. Böyle bir yer burası da. Hemen hızlıca girdim, size gösterdim. Şurada yemek içme yeri var. Tek bir dükkan, pizzacı. Böyle bir yer burası da. Değişik yerleri görmeyi, yeni yerleri keşfetmeyi, enteresan, daha kültürel yerleri görmeyi daha çok seviyorum. Hemen burada da sokak yemekleri var arkadaşlar. Da bu akşam az var. <laughs> Bakalım. Hamburger falan yapıyorlar. Milanesa. Sokak yemeklerine bakalım. Sanırım dört bin beş bin peso, dört bin beş bin peso. Sokak yemeklerinde gerçekten uygunmuş fiyatlar. Şöyle Milanesa denilen ekmek arası var. Karne, et yani. O da dört bin beş bin peso. üç nokta üç dolar seksen sent. Burada hamburger beş dolar. Papas fritas, papas sekiz bin. Yo. E, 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 bu sekiz binmiş. Gayet uygun fiyatlar. Sokak yemekleri böyle. Kültürel haricinde daha çok natürel yerleri görmeyi daha çok seviyorum. Hola amigo, ¿cómo estás? Tudo bem, tudo bem. Todo grande Argentina. Todo grande <laughs> Argentina. Bu onlar Arjantin personeli değil, mix olmuş onlar. Onlar Bolivya personeli. Bolivya insanı. Süpermarket. Antes aquí mira.
Sí.
Sí, ha, dale, dale, sí. Sí, sí, todo mira. Sí.
Burada e, büyük market bulmak biraz zor. Böyle karşıda gördüğünüz gibi küçük küçük bakkallar göreceksiniz. Bunun gibi bakkallar var. Hemen yukarıda bir tane büyük market vardı. Dedim oraya girdik mi? Girmediysek girelim, fiyatlara bakalım. Çünkü ben geldiğimde hemen yakınımdaki ve çevremdeki hemen tüm bakkalların hepsine, marketlerin hepsine bakıyorum. Çünkü fiyatlar çok oynuyor. Bir yerde iki dolar, bir yerde bir dolar. Ona göre onu oradan, bunu buradan, şunu şuradan alıyorum. Karşımda hemen karneri var. Yani kasap. Bir kilo et yerine göre değişiyor. sekiz dolarla on iki dolar arasında artık değişiyor. sekiz on iki dolar arasında eyaletine göre fiyat değişiyor diyelim. Burası da sadece alkolcü, işte şarap marap satıyor. Sadece alkol satıyor. Öyle bir market. Tekel diyebiliriz buraya. <laughs> Şurada bir restoran daha gördüm. O restoranta araba gelmiyor, geçelim. Aşağı doğru, aşağıda dondurmacının olduğu yer, artık ana caddenin olduğu yere doğru çıkıyor bu yol. Sola gittiğimizde burası hastane. Hastane, hospital, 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 hospital,
Hospital. Ay.
hospital. Hastanemiz buradaymış ya. O taraf, o taraf da hospital. İşte burası hastane. Arjantin'in sağlık sistemini bilmiyorum arkadaşlar. Yani nasıl, iyi mi kötü mü? Büyük hastaneler çok görmedim. Vardır illaki de. Yani işim olmadı çok. Bu yüzden bilmiyorum. Kimseyi hastane kapısına getirtmesin diyelim. Kapatalım şu hastane <laughs> işini. Tranqui. Hemen sol tarafıma doğru sizin izlerken siz de sol tarafınıza doğru aynen. O tarafta elli metre ötemde diyelim. Birçok dükkan var açık. Tıktım tıktım dolu. Hemen bir arkası böyle sakin olması garip. Halbuki burada da dükkanlar var. Şurada da büyük bir market var. Zamanla gelişecek işte.
E, çıktım oraya artık. Şu, kar- şu karşıda yemek yerleri var. E, on beş bin peso e, yemek civarı, on beş bin peso fiyatları ortalama. Burada da bizim bildiğimiz mısır patlağı var. Mısır patlatıyor. Boya atıyor, böyle renkli renkli duvar. Renkli renkli oluyor. <coughs> Kaktüs. Küçük kaktüs. Şurada Kaktüs Tilcara Kafe Resto Bar var. Güzel bir mekana benziyor. Gitmedim. Arkadaş hemen burası dondurma yeri. Burası bir restoran. Restoran. Ee, müzik falan çalıyor ama. Bir bakalım, çık- çıkalım mı? Güzel bir yere benziyor. Burası da mutfak. Aa, kültür. Hemen içeri gösterdim. Gördüğünüz gibi tıklım tıklım dolu.
Todos que estaban como bailarina boliviana.
Entiendo, entiendo, sí. Entiendo, todo entiendo.
Muy bien.
Muy bien. Şimdi neden içerilere böyle bazı yerleri kısa kısa gösteririm restoranları? İnsanlar rahatsız olabilir, çekme der, bir şey der. Benim için sorun değil, tamam derim. Geçelim karşıya da. Orada çalışanlar var veya onlar da ekmek parası kazanacak sonuçta. Garsonlarla, çalışanlarla, patronlarla sorun yaşamasını istemiyorum. O yüzden içerileri öyle uzun uzun çekmiyorum. Tilcara, tilki.
Tilki.
Tilki. Ee, şuradan bir bakayım ben. Burası nereye çıkıyor? Burası ayrı bir restoran, kafe. Ha, burada müzik, müzik yeri varmış bak. Resto bar, killa. İçerisi dolu bar. İnsanlar müzik. Burada da restoran var, tıklım tıklım dolu. Yan. İşte tekrar biz buraya geldik. Ah, kaktüs Tilcara. Dale. Arkadaşlar yalandan akşamları gezdik. İşte Tilcara'nın akşamları bu kadar. Bir saat sonra daha, bir buçuk saat sonra daha çok kalabalık oluyormuş. O zaman bize çav çav.